İnnellezîne keferû. O kimseler ki kafir oldular. Ve saddu an sebilillah. Allah Celle Celaluhu kötü sıfatları olan İslam dairesinin dışındaki işte Yahudilerdir, Hristiyanlardır. İslam dairesinin dışındaki inkarcılardır. İnnellezîne keferû. Onlar kafir oldular. Bu kafir olma özelliği ne? Ve saddu an sebilillah. Bir, onlar Müslümanları Allah'a kulluktan, Allah'ın yolundan men eder. Namaz kılamazsın diyor. Adamın iş yeri var, namaz kılamazsın diyor. Cuma'ya gidemezsin diyor. Efendim, e, İslami şekilde, Allah'ın istediği şekilde e, giyinemezsin diyor. İşte sakalını bırakamazsın diyor. Ve saddu an sebilillah. Allah'ın yolundan insanları men ediyor. Bunu yapma ya. Geçen bir işveren dedi ki üç yüz kişiye yakın adam çalıştırıyorum. Efendim benim iş yerimde Allah bana bu imkanları vermiş. Kendi kendime düşünüyorum. Ben de Allah'ın kuluyum. Çalışanlar da Allah'ın kulu. Onlar patron olurdu. Ben çalışan olurdum ki. Dünya böyle. Birçok patronum diyen insanların iflas edip de daha sonra başka bir işte yaptıkları. Olabilir bunlar. Dünya burası. Büyük bir olay değildir. Şimdi kendi kendine diyor ki ben Allah'a doğru dürüst yani kulluk ediyorum ama tam hakkını veremiyorum. Bari Allah'a kulluk etmek isteyenlerin önünü açayım. Rabbimin huzuruna vardığımda da ey Allah'ım sen bana bu imkanları verdin. Senin kulunu sana kulluktan, sana yönelmekten men etmedim. Üstelik de teşvik ettim. O kadar duygulandım ki dedim bu niyetin seni cennete götürür ya. Hakikaten götürür ya. Adam şimdi hem Allah'a kulluk etmiyor, Allah'a efendim <clears throat> itaatini göstermiyor. Allah'a kulluk etmeye çalışanlara engel çıkartıyor. Sen Allah'ın huzuruna ne hesap vereceksin? Ben bir şey demiyorum. Ne hesap vereceğim? <clears throat> Benim çok takdir ettiğim mesela beyler var. Adam diyor ki ya ben dinimi efendim hakkını veremiyorum. Biraz gevşeklik var diyor. Hocam bize dua et diyor. Ben herkese dua ediyorum. Allah kalbimize iman nurunu doldursun. Ancak diyor eşim diyor mesela çok gayretli diyor. İlim meclisine gidiyor diyor. Örtünmek ve çarşaf giymek istiyor. Ben müsaade ediyorum diyor. Destek de veriyorum diyor. Oradan inşallah kazanırız diyor. Harika ya. Yani bir insan bir hakkı hakkıyla yerine getiremiyorsa teşvik edici olması lazım. Yani ben diyelim ki ilimde bir yere gelmişim. Ama gayret etmek isteyen ben teşvik edeceğim. Devam et. Kendini ilerlet. Daha da ileri, daha ileri. Yani biz vesaire ilâ mağfiretin min Allah'ın affına koşarken birbirimizi teşvik etmemiz lazım. Adam koşarken ona çelme takmak, geriye çekmek, onu engellemek, onu Allah'tan uzaklaştırmaya çalışmak. Adres belli o zaman ya. Fakat dalle dalalen be'ida. Allah yolundan men edenler haktan sapmış, tam bir dalalet içerisindedir.